Merhaba Kova burçları. Bu hafta bakalım açılımınız size neler söyleyecek. Evet, şimdi ilk olarak mesele nedir acaba? Ona bakacağız. Konu, e, gündeminiz, odaklandığınız şey. Ondan sonra geçmişte ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz, nasıl görmüştünüz? Gelecekte de yine aynı konulara bakmış olacağız. Kılıç beşlisi. Şimdi bir çatışma yaşanıyor gibi gözüküyor burada. Büyük ihtimalle bu zihninizde gerçekleşiyor da olabilir bakın. Yani bazı e, e, beklentileriniz vardı belki de bunlar gerçekleşmemiş olabilir. Bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz olabilir. E, ya da yani bir konuda çok ısrarcı oldunuz, çok inat ettiniz ve de sonunda istediğinizi yaptığınız bir çatışmanın neticesinde yani bir mücadele var burada. Şimdi tabii bunun sonraki aşamaları da olabilir elbette. Hani yeni roundları olabilir bu çatışmanın ama zihninizde de bitmiyor yani. Yani sürekli burada hani birilerine galip gelme ya da hani yenilmiş gibi hissetme. İki tarafı da görüyoruz yani burada bu mücadelenin hangi tarafısınız siz? Ee, aslında hiç önemli değil de bu. Ee, eğer yenen taraf olarak görüyorsanız burada kendinizi rekabetçi olabilirsiniz ilişkilerde. O yüzden bu yönünüzü biraz törpülemeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü size faydası yok bunun, bir şey elde edememenizin de ötesinde yıpranıyorsunuz. Yani burada kendinizi geriyorsunuz. Bu konuları bir daha bir daha düşünerek anlayışlı olmalısınız, daha esnek olmalısınız burada. Yani burada belki de yani farklı öncelikleri olabilir karşınızdaki kişinin mesela. Bunlar konusunda da yine daha anlayışlı olmanız gerekiyor. Yani karşı tarafı anlamaya daha çok odaklı olmak gerekiyor burada. Eğer yenen taraf olarak görüyorsanız kendinizi, yenilen taraf olarak da görüyorsanız yine burada roller değişebilir zaman içerisinde. Ya da burada yendim diye düşünen kişi aslında yenilmiş de olabilir. Yani siz bir isteğinizi çok ısrar ettiniz, yaptırdınız diyelim ki kazandım diye düşünüyorsunuz burada ama karşınızdaki kişiyi kaybettiniz. Çok uzaklara gitti. Onu çok kırdınız belki de. Yani uzak mesafeler var artık aranızda. O zaman gerçekten kazanmış mı oluyorsunuz? Yani bu türden şeyler düşünerek yani ilişkilerde daha az e, bu e, rekabet e, ya da yenmek e, mevzularını yani minimuma indirmek gerektiğini söyler. Kaybeden taraf olarak görüyorsanız da yani burada acaba neden kaybettiniz? Bunu da düşünün diyor yalnız. Yani belki de yolunuz, yönteminiz, stratejiniz yanlış burada. Yani bunları belki de düşünüp hesap ederek e, burada yeni stratejiler belki de geliştirmeniz gerekiyor da olabilir. Bakalım geçmişte ne düşündünüz, ne hissettiniz ve de nasıl göründünüz? Üç tane büyük arkana, çok önemli kadersel günlerden geçmiş olabilirsiniz bakın. Şimdi ne düşünmüşsünüz hanesinde bakın, maneviyatı güçlü bir kişiyi görüyoruz, bir erkek, aziz kartı. Şimdi her ne kadar belki de sizi zorlayan bir süreç olsa da burada e, yani bu süreci en iyi şekilde tamamlamayla ilgili olarak buna inanmanız gerekiyor. Yani belki bir erkek burada e, onun belki de maneviyatı güçlüdür. Yani inanıyordur, bir şeyi başaracağına inanıyordur. Sizin de ona inanmanız gerektiğini söyler. Ama bu süreç e, sadece sizinle ilgili ise yani burada da sabit fikirli olmayın. Yani biraz da belki de hani şansınızın yaver gideceğine, korun, korunup kullanacağınıza da inanmanız gerekiyor. Yani Aziz kartı e, koruyucu üç karttan bir tanesidir. Yıldız kartı, Aziz ve Azize kartları. E, burada yani bir el size yardımcı olacak zaten. Yani bunu da hani düşünmeniz gerektiğini söylüyor. E, bu tabii ki inanç. Sonuç olarak mantık e, burada daha e, baskın olduğu için buna inanmak size zor geliyor olabilir ama hani süreç içerisinde hani sizi korkutan, endişelendiren şeylerin belki de olmayacağını ve korunup kullanacağınızı bilmeniz gerektiğini söylüyor Aziz kartı. Ama yeter ki burada sabit fikirli olmayın, yeniliklere, öğrenmeye, kavramaya açık olun diyor burada. Hani perspektifinizi biraz geniş tutmanız gerekiyor. Ne hissetmişsiniz konusunda güneş kartını görüyoruz zaten. Bakın burada e, e, tabii ki e, zor bir süreç. Şimdi belki de o yüzleşme oldu. E, yani artık e, o geride kaldı. Yani sizi korkutan, o geren, endişelendiren çatışma durumu olduktan sonra artık bu geride kaldı. Belki de yani gözünüzde e, yavaş yavaş küçülmeye de başladı. Yani sizde o çatışma yaratan şey. Yani böyle bir şey de olabilir. E, ve bundan kaynaklı da biraz e, kendinizi e, yine de işte cesur e, hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü en azından e, o zor dönem geride kaldı. Yani bunun bilincindesiniz yine. Yani burada o hissiyat var en azından. Yani bilinç hanesinde değil de o hissiyat var yani. E, ve burada tabii ki e, hani bir sıcaklık, bir samimiyet e, e, artışı da söz konusu olabilir aslında. E, Yani burada sizde o çatışma yaratan konuyla alakalı belki de yani farklı bir açıdan olaya bakmanıza sebep olan o Aziz kartına bahsettiğim yani bu da sizde bir belki de ne diyeyim konuyu daha da aydınlatmış olabilir yani. Sizin gözden kaçırdığınız bazı şeyler vardır. Orası aydınlanmış ve siz olayı daha net bir şekilde görmeye başlamışsınızdır. Yani bundan kaynaklı da belki o, o cesaret, yeniden o çocuk hale dönüp taze gözlerle geleceğe bakmak da size zor gelse de bunu başarmış da olabilirsiniz. Ve bir değişim dönüşüm yaşadığınızı görüyoruz burada. Ölüm kartıyla bir şeyden yavaşça uzaklaşıyorsunuz işte. O çatışma halinden belki de, ya da burada bir kriz durumu. Yani sizde böyle bir durum da görülmüş olabilir. Ama bu kriz bir fırsata da dönebilir der. Küllerinizden yeniden doğabilirsiniz. Yani sanki yenildim, istemediğim şeyler oldu. Artık yani hani burada istemediğiniz o şeylerin etkisi yani çok fazla görülmüş de olabilir. Ama sonuç olarak ölüm kartı bu değişim dönüşümün de gerekli olduğunu söylüyor. Yani bir kuru yaprak misali dalda e, tutunmaya çalışmayın. Bırakın, yani toprağa karışın. Yani Barış İlhan yine e, ondan, onun e, tarifidir Akrep Burcu ile ilgili olarak. Sonuç olarak burada belki de tam yenildim, tam bitti dediğiniz şeyle ilgili olarak küllerinizden yeniden doğacağınız güzel bir süreçte başlayacak olabilir. Gelelim gelecek kartlarına. Yine ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve de nasıl görüneceksiniz konusuyla ilgili olarak yine düşünce hanesiyle başlayalım. Şimdi Kılıç Kralı'nı görüyoruz. Gayet avantajlı bir pozisyonda olacaksınız gibi gözüküyor bakın burada. Zor süreç tam manasıyla geride kaldı artık. Ee, siz artık dağın üzerine çıktınız. Ee, o tırmanma aşaması, o savaşma, mücadele aşaması Kılıç Beşlisi'nde de bahsettiğim gibi bitti. Daha huzurlu, daha hakim, daha sakin bir alandasınız artık. Yani uyanık olun, yine de kontrollü olun ama bu kılıcı sallamanız gerekmeyecek diyor Kılıç Kralı. Fakat bazı tahminlerde bulunmaya çalışıyor olabilirsiniz yine de. Hangi olasılıklar olabilir acaba diyerek e, bazı konularda e, fikir yürütmeye çalışıyorsunuzdur ama tahmin etmediğiniz şey olacak diyor burada. Yani o olasılık aklınıza gelmiyor. Bunun da farkında olun. Ya da bir konuda mesela siz biraz ilgisiz gözüküyor olabilirsiniz burada. Sanki sizin için hiç önemli değilmiş gibi görülüyor olabilirsiniz. Soğuk, mesafeli bir tavır içinde olabilirsiniz belki de ama siz burada düşünüyorsunuz aslında, kavramaya çalışıyorsunuz. Çok yakından takip ediyorsunuz, etmelisiniz ya da en son konuşacak olan kişidir yani Kılıç Kralı hiç acele etmez. Sanki hiç ilgili değilmiş gibi görülür ama sonuç olarak o çok yakından takip ediyordur ve en son o konuşacaktır, görüşünü anlatacaktır. Sizin de bu şekilde bir pozisyonda olmanız gerektiğini söylüyor. Ne hissedeceksiniz konusu zafer kartı. Bakın burada özgüveninizin tazeleneceği güzel bir zamandan bahsedebiliriz. Belki de aldığınız bir kararı uygulayacaksınız ve bunun neticesinde bu özgüven tazelemesi olabilir ya da bir girişimi en iyi şekilde tamamlarsınız artık. Tahmin ettiğiniz gibi olur. Sonuç olarak burada bu özgüveninizin artması bundan kaynaklı olabilir. Ama tabii burada belki de istediğiniz, aradığınız alkışı, beğeniyi ya da burada başkalarını da harekete geçireceğiniz ya da sizi destekleyecekleriyle ilgili ifadeleri duymamış olabilirsiniz. Ve ondan kaynaklı şöyle bir çevrenize bakarsınız, yalnızım yani, arkamdan kimse, kimse gelmemiş ya da işte ben aslında nasıl önemli bir şey de başardım ama bununla kimse ilgilenmiyor diyebilirsiniz ama biraz zamana ihtiyaç var diyor burada. Sizi anlamaları için ya da arkanızdan gelebilmeleri için ya da sizi övmeleri için biraz zamana ihtiyaç var. O yüzden aslında onların gözünde de çok daha değerli bir pozisyondasınız. Saygınlığınız da arttı, merak etmeyin diyor burada. Kendinizi de te- tebrik ve takdir edin. Özgüveninizin artması boşuna değil, önemli bir şey başardığınızın farkında olun diyor. Genel, gelelim e, nasıl görüneceksiniz konusuna. Değnek şövalyesini görüyoruz bakın. Artık e, uzun zamandan beri belki de zamanı gelsin diye beklediğiniz bir konuyla ilgili olarak artık koşullar uygun hale geldi. Rutin halde ya da beklemede olan bir konuyla ilgili olarak artık hareketli günlerin başlayacağı bir e, zamanı işaret ediyor. Değnek şövalyesi, bu görülebilir. E, ama burada tabii ki siz uzun zamandır beklediğiniz için çok istekli olabilirsiniz ya da siz çok hızlı olabilirsiniz mesela ama çevrenizdeki kişiler size yetişemeyebilir ya da sizin kadar istekli, coşkulu olmayabilirler. O yüzden biraz tabii ki enerjinizi makul seviyede tutmanız gerektiğini söylüyor. Hani bu konularda biraz kontrollü olmanız gerekebilir. Ya da vereceğiniz tepkilerle ilgili olarak abartılı tepkiler verme, yakıp yıkma, E, gibi bir durum, böyle bir potansiyel vardır elbette burada. O konularda da yine biraz daha frene basarak e, abartılı tepkilerden uzak durmanız gerektiğini de söylüyor. Ya da gereksiz detaylarda boğulma riskimiz vardır. Bakın hareket iyidir diyor. Mutlaka harekete geçin. Ne bekliyorsunuz der hatta, ama enerjinizi makul seviyede tutun ve olması gereken yere yönlendirin. Gereksiz şeylerle bir sürü zamanınızı harcayabilirsiniz. Yani bu konularda da yine uyanık olmanız gerektiğini söylüyor Değnek Şövalyesi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.